Başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ramazan Emre Coşgun. Ben Fatih Ortaokulu'nda okuyorum. 2'ye gidiyorum. Ben sınıfım özel eğitim sınıfındayım. 8 yaşındayım. Sevgili arkadaşlar, abimden oyuncakçıdan bowling aldık. Bowling oyuncağımızı 6 tane bowlingmiş. Biz koyacağız. Dizeceğiz.
Evet, peki bu bowlinglerin renkleri ne renk?
Kırmızı,
Evet.
sarı, turkuaz, turuncu, yeşil arkadaşlar.
Evet. Evet Emre. Peki kutusu var mı bunun?
Var.
Nerede? İşte buradaymış. Bu da kutusuymuş bowlingimizin.
Bunun kutusu.
Hadi bakalım ne yapacağız şimdi?
Dizeceğiz.
Hadi dizelim.
Kırmızı.
Biraz kenara çekil, biz de görelim.
Turuncu.
Kenara çekil.
Mavi.
Emre, buraya bak oğlum.
Biz bunu.
Evet, dizdin mi?
Elbette.
Tamam, hadi şimdi ne yapacağız?
Biz kırmızı atacağız.
Tamam, hadi bakalım. Dön arkanı.
Hoppala.
Dur, biraz kenara gel. Şöyle. Evet, tamam, ben çekiyorum. Tamam, sen deminki gibi otur. Ben seni çekiyorum. Dön arkanı.
Hop. Biz
Evet, bakalım vurabilecek misin?
turkuaz mı, yeşil mi, mavi mi, sarı mı, turuncu mu, kırmızı. Hop. Bala.
İşte vurdun kırmızıyı. Aferin sana.
Evet arkadaşlar, biz videomuzu ne yapacağız? Bitireceğiz mi?
Daha değil. Bir kere daha atman lazım. Bu sefer hepsini vurmaya çalışacaksın.
Sarı. Peki. Sarı.
Evet. Evet Emreciğim. Şimdi kameraya bak bir dakika.
Kırmızı.
Evet. Şimdi bütün topları vurmaya çalışacağız, değil mi oğlum?
Bu sarı.
Evet. Şimdi sarı topla bütün topları vurmaya çalışacağız. Hepsini aynı anda.
Sarı şimşekler küt.
Evet. Hadi dön şimdi, atmaya çalış bakalım.
1, 2, 3. Hop.
İşte sarıyı vurdun.
Bitirin mi videoyu?
Kafayı koyduğunu yapıyorsun ha. Tamam hadi. Hadi bakalım, bitir artık videoyu.
Elbette. Hoşça kalın arkadaşlar.
Ama buraya bakarak hoşça kalın demelisin. Çünkü kamera burası. Seni buradan izleyecekler. Hadi bak.
Hoşça kalın arkadaşlar. Abone ol. Ne öpücük.
Görüşürüz Emre.
Görüşürüz.